Yani o kadar klipte oynuyorsun Cantu. Yani gelip bir kardeşine değil, hiç haber verme. Yayıncılık. Pü pü yayıncılık bitmiş. Amına sikeyim böyle yayıncılığın. Bitmiş abi, hiç haber vermiyor adam.
Buradan Sunay'ın am.
Ben de. Sen ne dersen o. Çünkü arkadaşlar Unlost gitmiş. Nicky Romero'nun klibinde oynamış koskoca Unlost.
O ne öyle lan?
Bize haber vermiyor ya. Ben buna uyuz oluyorum ya. Cantu niye haber vermiyorsun ya? Bak üç yüz, üç yüz elli Türkiye nüfusunu üçe katlamış herifin videosu. Adam bize haber vermiyor ya.
Benziyor biraz.
Şu hale bak ya. Hem de Necati ile ortak video çekmişler. Baksana abi ya, Unlost ya.
Bunun devamında şey diyor. Unlost diyor. İşte C S'de iyi, başarılı bir yayıncı diyor. Hiç LoL oynamadı diyor. Bir de LoL oynasa anasını siker diyor. Piyasanın diyor. Sağ olsun. Yasuo. Ee, şimdi.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.